Selamun aleyküm. Trafikli bir günden hepinize merhaba. Şuradan bir Basın Ekspres yoluna çıkmaya çalışıyorum. Şuradan sağa döneceğim. Aşağıdan zaten tekrar sağla Basın Ekspres'e gireceğim. Mahmut Bey'e kadar devam edeceğim. Mahmut Bey'den otobana çıkacağım. Sonra doğru Tekirdağ eve gidiyoruz. Bugünkü mesaimizi bitirdik. Allah yol durumuna baktım. Burası zaten trafik. Basın Ekspres trafik. Mahmut Bey'e çıkacağım. Orada trafik. Trafik, trafik. Bugün trafikten kurtuluşumuz yok. Bari en iyisi biz bir kahve yapalım. Ben şu arabaya bir çay koymam lazım. Sürekli kahve içiyorum. Şimdi buradan ben nasıl döneceğim? Bunlar bana izin verecekler mi? Çünkü benim böyle iki şeridi birden kaplayarak dönmem lazım. Bir de tır olduğu için kimse yol vermek de istemiyor ki büyük arabalara. Yer kaplıyoruz yani. Bak adam mecburi sağa dönecek, gene sinyal vermiş. Aslında olsun. Versin. Hiç vermeyenler var. Şuraya bak ya. Bak az daha motorcuya vuruyordu. Çünkü sinyal vermiyor doblocu. Bir motovlogger vardı. Onu çok severdim. Gel gel. Eyvallah. Hey gidi. Şimdi sağa girmeyeceğim. Hem orası daralıyor. Bir de oraya araba park etmiş. Ben girersem sağda sıkışırım.
Oradan geçersin abi, geçsene işte. Ne diyordum? Ha, katil Doblo diyordum. Şey, Kivo Mot, Kıvo Moto neydi ya? Kıvo'ydu ya. Ya Kivo ya Kıvo'ydu. Ve motovlogger. Zamanında onu çok izlerdim. Hala paylaşım yapıyor mu bilmiyorum da. Muhabbeti güzel bir abiydi. Doğru hatırlıyorsam muhasebeci falandı galiba o. İlk başlarda bir R yirmi beşi vardı. Çok motor değiştirdi ondan sonra. Tracer'a bindi, X S R'a bindi, X-Max'e bindi. Sonra bir daha R yirmi beşe geçti. Bak şu an fark ettim, bu adam hep Yamaha binmiş ha. Hatta bir ara Tracer varken daha doğrusu herhalde bir tane de şey vardı. M X'i mi vardı? P C X, M X'i vardı herhalde. M X'i vardı. Onu bayağı takip ederdim ben. Bak merak ettim, eve gittiğim zaman bakacağım onun kanalına. Hala paylaşım yapıyor mu? Her gün işe giderken adam işte yolda çekiyordu. Şu trafiğe bak ya. Yani bu şekilde bayağı bir yol gideceğiz. Şimdi Basın Ekspres'e gireceğim. yüzde doksan dokuz orası da bu şekilde. Oradan gideceğim, Mahmut Bey'den otobana çıkacağım. Orası da bu şekilde böyledir. Ne zaman ki Hadımköy kavşağına gelirim, hatta Hadımköy gerek bile yok. Ispartakule o sapağını ne zaman geçerim, ondan sonra yol boş olur inşallah. Gerçi ben biraz şom ağzıyımdır. Ben böyle diyorum ya, kesin yol boyunca trafik çekerim. He, aslında rahatım. Arabam otomatik. Klimam var. Şu an klimam açık. Sadece gaz fren yapıyorum ama bunaltıyor trafik adamı. Bir de araç büyük olunca daha da fazla bunalıyorsun. West. Bak servisçiler yardıra yardıra giriyor <laughs> şehrin içine. Ben buradan sağdan mı kaçıyordum, düz mü gidiyordum ya?
Geç bir bak kör noktaya giriyor adam. Gerçi bunun kabini biraz daha alçak. O görebilir. Ben buradan sağa mı gidecektim ya? Kafam karıştı. Ne zamandır buraya gelmiyorum. Bu sağdan mıydı, bir sonraki sağdan mıydı onu hatırlayamıyorum. Ama bu sağ diye hatırlıyorum. Bence de bu sağ. Ya da bir sonraki sağ mıydı? Tabelayı görebilirsen. Bak dediğim gibi Basın Ekspres yolu da bu şekilde. Yapacak bir şey. Ben şu dingilini kaldırayım ya. Ortayı. Tek dingil yeter bize. Şimdi buradan da şeride girmek mesele. Şuradan bir şeride <coughs> girememiz lazım. Zaten burada bu iki şerit birleşiyor burada yol. Hatta pardon üç şerit. bir, iki, üçüncü şerit. Bu hepsi buraya kayıyor. Bunların hiçbiri girmediği için ben de giremedim. Oğlum hadi içeri girin. Oraya kadar beklemeyin ya. Bak duydu beni. Hadi Range Rover. Bu servisçi bana sana yol vermez zaten. Yol vermemek için bak şeritten kaçtı.
Ah. Suyumuz kaynamış da. Hadi bir kahve yapalım. Ana kahve yok. Ana kahve kaldı yukarıda. Nasıl alacağım o kahveyi? Ya of Furkan ya. Kaşınma. Servisçi kaşınma. Man mı? Man'ın minibüsü mü varmış? Bir yerde yol kilitlendiği zaman acil kalkıp oradan kahve almam lazım. Suyu kaynattım, kahve yukarıda kaldı. Damperciler. Hadi bu garipler ne yapsın damperciler? Bunlar da full time trafiğin içindeler zaten. Hadi bizim yolumuz biraz daha uzun. Bu adamlar inşaatlara inşaatlara gidiyorlar. Ara yollara, ara caddelere, sokakların içlerine. Bu arabalar her yerlere gidiyor, giriyor. Rampasına, her şeyle uğraşıyorlar. Ben biraz daha otobanda gidiyorum çoğu yollara. Benim o yüzden biraz daha rahat dampere göre. Ama onların da şeyi güzel. Atıyorum boşaltmaya gitti. Damperi kaldır, vur git, bitti. Ben gidiyorum, yer var mı? Varsa önünde araba var mı? Bekle ki onlar boşaltsın. Bir de her bir arabanın boşaltması, yani bağlaması, boşaltıp çıkması falan bir saat sürüyor. Önüne eğer dört araba aldıysan dört saat daha oradasın. Bir de kendi boşaltman beş saat. İşte her işin kendine göre bir farklı bir zorluğu var hani. Çapır mı? Ay canım canım. Ay. Çapırı görünce içim gidiyor. Bu şerit dönüyor mu lan? Solda kal. Bak sağda kalmayayım ben sonra. Dönmüyor diyor. Bu düz dönüyor lan. Vallahi bak kaynak yapıyorum sanmayın. Vallahi kaynak yapmıyorum. Ben bu yolun döndüğünü unuttum çünkü. Ben tek şerit dönüyor diye hatırlıyorum burayı. Ama çift şerit dönüyormuş. Zaten şuradan çıkacağım bir sonraki sapaktan ben.
İşte bizim buradan sağa yanaşmamız lazım. Yani meş-, meslek meslektaşız diyemedim. Sen yapıyorsun bunu. Oğlum motorculardan giremiyorum ki sağa. Herkes de buradan gidiyormuş lan. Bak burası tam yeri. Ah. İşte. Kahveyi aldık. Ana suyum da bitti. Ya şaka mı bu abi ya? Su bitti. Bir parça su varmış içinde. Ben onu beklemişim, kaynatmışım. Arabada su da yok. Boş. Yok bugün bende var bir aksilik. Yani abdestsiz de gezmiyoruz ama. Suyu hazır ettim diyorum, kahve yok. Gidiyorum kahve oradan alıyorum, git aşağı, su yokmuş. Yani bariyerlerin bana tozunu aldırttın Vito. Ambulans geliyor. Vallahi sinirlendim ya.
Bunlar ne yapıyor? Kaza mı var? Da Vinci'nin şifresi gibi. Motorcu motoru itiyor. Kamyonet bekliyor. Bu ortada dörtlü yakmış durdu, şimdi gidiyor. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Ben anlamadım ki ben sizi. Biri orada bagajı açmış bekliyor. Ki benim zaten sola da girmem lazım. Daldım gidiyorum. Gene o Vito'ya denk geldim. Sen neyini selektör atıyorsun ki ya? Kargaşanın ortasında kaldık lan. Ha bu ne yapıyor? Bak aradan geliyorsunuz, görmüyorum sizi ondan sonra ya. Birdenbire çıkıyorsunuz, korkuyor. Oğlum onun tavanı ne olmuş lan öyle? Kaplama yaptırdı, geri mi söktü tavanı, ne yaptı?
Bak sağımdan sağımdan geliyor. Yarım saattir var ya kendi kendime konuştum ya. Kamera kapanmış. O kadar kayıt çekiyorum sanıyorum çekmiyormuşum. O değil hiç bakamadım da nereye kadar çekti, nereye kadar çekmedi. Bayağı boşa gitti yani. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi kaç dakika tuttu bilmiyorum. Şimdi bir üç beş dakika bir kapanış yapmak için kamerayı açtım tekrardan. Zaten yolum da az kaldı. Bayağı geldim. Acaba kaç, nerede bitti video ya? Şöyle bakayım dedim hani kaç dakika olmuş video. Bir baktım kamera kapalı. Öyle var ya, kaynar sular döküldü başından aşağıya. Evet. Şu an zaten Tekirdağ sınırları içerisindeyiz. Az kaldı. Birazdan Çorlu kavşağından çıkacağım zaten. Eve gideceğim. Bu video biraz kısa olmuş olabilir. Hani bilmiyorum ilk çektiğim kayıt kaç dakika sürdü. Ben bir saate yakın çektim sanıyorum. Onun içinden montajlayacaktım. Kesecektim. Ama kapanmış. on dakika mı çekti, yarım saat mi çekti, belki bir saate yakın mı çekti hiç bilmiyorum. Ne çıkarsa baktım artık yani. Zaten izlenmiyor da fazla ya. Şöyle bir izlenmeye başlaydık iyiydi. İzlenmeler düşük, beğeniler düşük, abone sayısı düşük. Allah aşk olsun size ya. İzliyorsanız bir beğenin, bir yorum yapın, abone olun, destek olun ya. Şu yollar var ya yollar.
O zaman bugünlük de bu kadar diyorum. Ve tekrar diyorum, izlediyseniz eğer buraya kadar demek ki dikkatinizi çekti. Hoşunuza gitti. E o zaman bir beğeni butonuna basıp bir de şöyle bir iki yorum, bir de abone olmaya bastınız mı tamamdır. Tadından yenmez o zaman. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.